Kanatçı Kaya Restoranı'na hoş geldiniz. Bizler seç pişirt restoranı olarak hizmet veriyoruz. Bu da size daha zengin bir lezzet deneyimi sunmamızı sağlıyor. Balık mı istersiniz, et mi yoksa tavuk mu? Seçiminizi yapın ve tadını çıkarın. Ana hizmet türümüz et ürünleri olsa da çiftliklerimizden gelen zengin kahvaltı menümüzü de denemenizi isteriz. Kanatçı Kaya Restoranı olarak lezzet yolculuğunuzun unutulmaz bir deneyim olmasını sağlamak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ve burada sırrımızı paylaşalım. Büyükbaş hayvanlarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Sağlıklı, doğal ve kaliteli etler için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Sizleri ağırlamaktan ve lezzetli yemeklerimizi sunmaktan mutluluk duyarız. Lezzet yolculuğunuza birlikte çıkalım. Sizleri bekliyoruz.